Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çima dikimini göstereceğim. Ee, ekranda görmüş olduğunuz çima ayağı ama bu ayak bende yok. Bu ayak olmadan da çima dikişi nasıl olur bunu anlatacağım inşallah. Kumaşın veya bir elbisenin kenar kısmını düz bir şekilde dikmek için bu ayak kullanılır. Ee, bunu normal dikiş ayağıyla da dikmeye çalıştığımız zaman e, tam düz bir dikiş dikemiyoruz. Bunun yerine başka bir ayak sizlere önereceğim. Göstermiş olduğum bu ayak gizli dikiş ayağı ve bu ayak sayesinde kumaşı çok rahat bir şekilde düz dikiş yapabiliyoruz. Ayağı makineye takıyorum ve sizlere bunun nasıl olduğunu göstermiş olacağım. Ayağın kenar kısmını katladığım yerden hizalı bir şekilde dikiyorum. Gördüğünüz gibi bu ayak sayesinde çok güzel bir dikiş oldu. Yine aynı şekilde ayağı kullanarak bu sefer diktiğim yeri hiza olarak göstererek ikinci bir dikiş yapıyorum. Düz dikişimin ne kadar nizami olduğunu göreceksiniz. Çima dikişinin amacı kıyafetin kenar kısımlarını nizami ve düzgün bir şekilde dikmeye yarıyor. Siz de bu ayakla bunu yapabilirsiniz. Çima dikimini örnek olarak da göstereyim. Yakada bu yöntem kullanılmış. Siz de bu ayak sayesinde çima ayağı kullanmadan istediğiniz gibi dikebilirsiniz. Bu ayağın nasıl kullanılacağını gösterdim. Bununla ilgili asıl amacını başka bir videoda gizli dikiş nasıl yapılır diye anlattım. İsterseniz linke tıklayıp onu da izleyebilirsiniz. Yorumlar kısmına ekleyeceğim. Videoyu yararlı gördüyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.